Herkese merhabalar, ben Talip. Bugün sizlere ürün yelpazemizde bulunan Dayzip kamera segmentlerimizden bahsetmek istiyorum. Kameralarımız Lite serisi, Pro serisi, Ultra serisi ve Full Color serisi olarak dörde ayrılmaktadır. Lite serisi kameralarımız iki, dört, beş ve sekiz megapikselden oluşup dahili ses, P O E ve I P altmış altı destekleri bulunmaktadır. beş megapiksel kameralarımız Starlight, dört megapiksel kameramızda ise iki farklı çeşit video analiz bulunmaktadır. Pro serisi kameralarımız yine iki, beş ve sekiz megapiksel olup sabit ve motorize lenslere sahiptir. Bu kameralarımızda on farklı çeşit video analiz bulunmaktadır ve Pro serisi bütün kameralarımız Starlight özelliğine sahiptir. Ultra serisi kameralarımız ise yine aynı şekilde tamamı Starlight özelliğine sahip olup iki, beş ve sekiz megapiksel sabit ve motorize olarak, e, stoklarımızda mevcuttur. Ultra serisi kameralarımızda on yedi farklı çeşit video analizi bulunmaktadır. Full Color kameralarımız ise Super Starlight lense sahip olup Full Color teknolojisine sahiptir. Bu kameralarımızda iki, beş ve sekiz megapiksel sabit ve motorize olarak, e, farklı çeşitlerde ürünlerimiz stoğumuzda bulunmaktadır. Şimdi yan tarafa geçip bu video analizlerimizden bahsedelim. Evet arkadaşlar, sizler için hazırlamış olduğumuz harita üzerinden video analizlerimizi konuşalım. İlk olarak insan araç algılama. İnsanın veya aracın olmaması gerektiği bir yerde insan veya araç algıladığı zaman sistem uyarı verecektir. Kaybolan nesne. Evinizde veya ofisinizde sizler için önemli olan bir nesnenin, e, muhafazası için kullanılabilecek bir özelliktir. Silah sesi. Para döngüsünün yüksek olduğu banka gibi, kuyumcu gibi, e, döviz ofisleri gibi yerlerde artık butona basmanıza gerek yok. Kamera silah sesi algıladığı zaman otomatik olarak uyarı verecektir sisteme. Kuyruk algılama, ard arda, e, belirtilen adetten fazla insan sıralandığı zaman, e, sistem uyarı verecektir. Yoğunluk, sizin belirtmiş olduğunuz bir alanda belirtilen adetten fazla insan topluluğu bir araya geldiği zaman, e, yoğunluk uyarısı verecektir. Isı haritası ise zincir marketlerde müşterilerin daha çok hangi reyonlara uğradığını, e, kontrol edebileceğiniz güzel bir, e, video analiz sistemidir. Kişi sayma, Luna Parklarda, A V M'lerde günlük ziyaretçi sayısının ve, e, ziyaretçilerin en çok hangi saatlerde geldiğini kontrol edebileceği, raporlanabileceği bir video analiz özelliğidir. Plaka tanıma ve yüz tanıma özelliklerini, e, L E D'lerimiz ile anlatalım. Yüz tanıma sistemi ile personel takibi de yapabilirsiniz. Yüz tanıma sistemlerini bariyerlerin bulunduğu, özel kapıların bulunduğu alanlarda kullanabilirsiniz. Personel geldiği zaman sisteme tanımlı bir personel ise eğer direkt kapımızı açacaktır. Plaka tanıma sistemi ile Sitenizde veya A V M'lerin otoparklarında e, sisteme tanıtılmış olan bir plaka yanaştığı zaman direkt bariyeri, bariyeri açıp e, aracımızı içeri alacaktır. Şimdi arkadaşlar, görmüş olduğunuz bütün bu video analizleri bu traktör büyüklüğünde cihazlarla yapmıyoruz. Tonlarca para ödemiyoruz bunlara. Şu yan tarafta görmüş olduğunuz dört kanal kayıt cihazı ile bile yapabiliyoruz. Şimdi burada ekranda gördüğünüz gibi günlük kaç adet yüz tanındığını, kaç adet insan tanıdığını, kaç adet araç tanıdığını, kaç adet motosiklet tanıdığını sistem bize hepsini tek ekranda verebiliyor. Bütün bu özellikleri başka markada bulamazsınız. O nedenle hemen satış temsilcinizle iletişime geçip bizlerle çalışmaya başlayın. Teşekkürler.